Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber yepyeni bu serimizin adı sizin okuyamazsınız. Mutsuz Survivor. Evet, sezon 4 Minecraft modu Mutsuz Survivor'ı oynuyoruz. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen devam edelim. Video dışı şöyle bir tane odun toplayalım ya. Şu kadarcık. Şimdi arkadaşlar ben lüks ev yapmayı düşünüyorum. Hızlandırayım mı bilmiyorum. Hızlandırırım herhalde. Hızlandıramam herhalde ama hızlandırmayı deneyebilirim arkadaşlar. Evet. Şuna hızlandırayım diyeceğim. Ama hızlanmazsa kusura bakmayın. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Karışık renkli yapacağım. Bu kadar yeter mi? Yeter. Kendisi de geldi. Yeter mi? Abi bu yerlerde hiç koyun olmuyor. Evimizi şöyle lüks yapacağım biraz kocaman.
Arkadaşlar bu arada şu yanlarda biraz yanlışlık yapıyorum ama şöyle. Nasıl kırdım lan onu? Geldim gerçekten başımıza geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve baltamız kırıldı mı? Kırılmadı. Kırılacak ama çok az kaldı. Şöyle lüks bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz yani. Allah dur yapamadım ya. Bu modlu Survivor'a benziyor aslında. Modsuz değil bu. Ya da modsuz ya. Farklı canavar yok normal. Klasik Minecraft'ın canavarları var. Sadece şekilleri değişik. O yüzden bu modsuz Survivor diyebiliriz. Yorumlara yazın bu modlu Survivor olsun, modsuz mu hala kararsız kaldım. Normal biz kurmuyoruz. Kendisi oluyor ama bu modsuz. Yani bu modsuz arkadaşlar. Şu an kırıldı. Bu koptu ya. Allah Allah. İnsanı böyle korkuturlar mı hemen ya? Korktum bildiğin. Keşke baltamız kırılmasaydı. Lan daha bunlardan varmış. Bunları da çatısını yaparız. Çatısını da bunlardan yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi koyuyorum. Yanlış mı koydum ya? Aynen yanlış koydum. Arkadaşlar bu arada küçük bir sorun yaşadık, öldüm. <laughs> Maalesef zombi evin içine geldi, önü öldürdü. Sorun yok. Tekrar yaparız zaten çok eşyam yok. Çok eşya olsaydı çok üzülürdüm yani. Ah ne oldu ya? Neyse arkadaşlar kusura bakmayın siz. Bu arada şey aldım. Easy ya. Easy diyorum. Çok kolay aldım artık zombiler gelemeyecek. Yani gelse gelemeyecek aynen. Yanımda Sara abla var burada. Şimdi geldi. Video çekmek istedi. Evet.
Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Şurada kapısını yaparım. Burada yapalım kapıyı. Buraları da cam koyarız arkadaşlar. Kendimize yatağı nasıl bulacağız? Şimdi zombi yoktur. Ben videoyu durdurup bulmaya çalışayım arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane gün buldum. Yani çok uzaklara gittim böyle. 500 metre falan şu taraftan gittim. Pardon. Aynen şu taraftan gittim arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Ama yine de buldum 3 tane arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kendimize yatak yapalım. Yatağımızı yaptık. Şu obsidiyen diyorum ya. <laughs> Şu crafting'i alalım şuradan arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir tane sandık yapalım arkadaşlar. Şöyle işte şundan. Kapı. Bu arada kendimize güzel şeyler yapalım. Kılıç falan. Balta. Kılıç. Sonra da bir tane kazma. Çapa yapalım. Bir tane de kürek yapacağım. Kürek. Karak ne ya? Kürek yapacağız arkadaşlar. Ay dur yanlış, bunu ne yapıyorum ya? Şunları at şuna. Tamam. Kılıcımızı düzenleyelim. Kürek. Sonra çapa. Evet arkadaşlar. Hazırlandık. Bitti. Şuraya da spawn point'i yapmak için şuradan akşam olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ekranın sağına soluna iki tane video çıkmadı. Alışkanlık olmuş. Alışkanlık olan işte hiç yok zaten. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.